Merhaba arkadaşlar, on dört Ekim Cuma iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Emeğe saygınız varsa kanala abone olmayı, videonun altındaki beğen butonuna basmayı ve herkesten önce maçların oranları düşmeden oranlar yüksekken attığım yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım lütfen. Özellikle videolarımızı beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan hava şartları, rekabet geçmişi, sakat ve cezalı son maçlar, kadro, diziliş, form durumu, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek zaman harcayarak oluşturduğum Katıl Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz gün ideal banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki deneyip başarımı kendiniz, kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü günü attım, sonradan silmedim, sonradan kaldırmadım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadım. Önceki iddaa tahminleri videolarımı da izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Çok şey kazanırsınız, hiçbir şey kaybetmezsiniz. En fazla bir kere beni de denemiş olursunuz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Çünkü kararı söylediklerimi araştırıp sizler vereceksiniz. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram iletişim linkinden, Instagram adresinden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan benimle iletişim kurabilirler. Saat yirmi birde Hollanda Eredivisie'de Emmen'le Volendam karşı karşıya geliyor. Emmen dokuz karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, altı mağlubiyet aldı, yedi gol attı, yirmi bir gol yedi, beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Sparta Rotterdam'a üç birlik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol yok, iki tanesi karşılıklı gol olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Emmen. Volendam ise dokuz karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, altı mağlubiyet aldı, on gol attı, yirmi yedi gol yedi, beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Ajax'a dört ikilik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var, iki tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat yirmi birde Hollanda Eredivisie'de oynayacak olan Emmen Volendam karşılaşması ile ilgili tahminim Maç sonu bir buçuk üst. Saat yirmi birde Macaristan Ligi O T P Bank Liga'da Kecskemét ile Kisvarda karşı karşıya geliyor. Kecskemét Macar Ligi'nde birinci sırada yer alıyor. on karşılaşmada beş galibiyet, dört beraberlik, bir mağlubiyet aldı. on dört gol attı, yedi gol yedi, on dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Újpest'i iki birlik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var, iki tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Kisvarda ise on karşılaşmada beş galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. on sekiz gol attı, on altı gol yedi, on yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Vasas'ı iki sıfırlık skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesinin karşılıklı gol yok, bir tanesinin karşılıklı gol var olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat yirmi birde Macaristan Ligi O T P'de oynanacak olan Kecskemét Kisvarda karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev sıfır beş üst. Saat yirmi bir otuzda Almanya Bundesliga'da Schalke ile Hoffenheim karşı karşıya geliyor. Hoffenheim dokuz karşılaşmada dört galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. on dört gol attı, on gol yedi, on dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Werder Bremen'e iki birlik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var, iki tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı. Schalke ise dokuz karşılaşmada bir galibiyet, üç beraberlik, beş mağlubiyet aldı. on gol attı, yirmi bir gol yedi, altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Bayer Leverkusen'e dört sıfırlık skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var, iki tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat yirmi bir otuzda Almanya Bundesliga'da oynanacak olan Schalke Hoffenheim karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki üst. Saat yirmi bir kırk beşte Belçika Ligi Jupiler Pro Lig'de Westerlo'la Seraing karşı karşıya geliyor. Westerlo on bir karşılaşmada altı galibiyet, beş mağlubiyet aldı, yirmi gol attı, on sekiz gol yedi, on sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Kulüp Brugge'ü iki sıfırlık skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşı gol yok, iki tanesinin karşı gol var olarak tamamladı. Son beş karşılaşmasına baktığımızda toplam gol açısından üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı.
Seraing ise on bir karşılaşmada üç galibiyet, bir beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. on bir gol attı, on dokuz gol yedi, on puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Ostende ile bir birlik skorla berabere kaldı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var. iki tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı Seraing. Saat yirmi bir kırk beşte Belçika Jupiler Pro Lig'de oynanacak olan Westerlo Seraing karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. Saat yirmi ikide İspanya La Liga'da Rayo Vallecano ile Getafe karşı karşıya geliyor. Rayo Vallecano sekiz karşılaşmada üç galibiyet, bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı, on gol attı, on iki gol yedi, on puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Almeria'ya üç birlik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda tamamını karşılıklı gol olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda tamamını iki buçuk gol üstü tamamladı Rayo Vallecano. Getafe ise sekiz karşılaşmada iki galibiyet, bir beraberlik, beş mağlubiyet aldı. sekiz gol attı, on altı gol yedi, yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Real Madrid'e bir sıfırlık skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var. iki tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesi iki buçuk gol altı tamamladı. Saat yirmi ikide İspanya La Liga'da oynanacak olan Rayo Vallecano Getafe karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev sıfır beş üst. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı, iddaa bülteni, ideal tahminlerimi yani banko tahminlerimi sizlere önerdim. Ben sağlam ve garanticiyimdir. Fakat aranızda risk tutkunu, macera perestler, hayalciler, idealci olmayı düşük misliyle yüksek oran isteyenler olacaktır. Bu kişiler çifte şansları tek tarafa, ortaya ve taraf golleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika on beşten sonra yüksek orandan bahislerini alabilirler ya da verdiğim maçlardan ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri en az iki orandan kendi şanslarına göre rahatlıkla oluşturabilirler. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Videonun altındaki teşekkürler butonunu tıklayıp süper teşekkür satın alarak kanalımızı doğrudan destekleyebilirsiniz. Defalarca kapattırılan sosyal medya hesaplarımı videonun açıklama ve ana sayfada duvar kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.